<laughs>
Yasin video mu yapmış? Ne yapmış?
Abi bu hep arkacılık yapıyor Mehmet abi ya.
Nasıl bir video?
Kaskını sikeyim.
Ben de seni.
Ya Mehmet abi. O bitecek sonra ne yapacağım Mehmet abi?
He?
O bitince ne yapacağım?
P90'ım var.
Bunun kadar oynayamıyorum ben.
Ya Murat abi.
Ya Murat abi yan yan çıkıyor NS geliyor amına koyayım ya.
Aynen abi.
Anlamadım.
Yan yan çıkıyor NS geliyor.
Evet güzel bir
Her zamanki gibi.
İpnoş. Gözlerinizi kapatın.
Allah'ımın botu.
Of.
Gözleri kapatın. Hasan şimdi masken bitmiş. Oğlum bari bere falan.